Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 4 oynuyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mesaj geldi 3 tane. Mesajlara bakamıyorum. Nasıl bakacağım bilmiyorum. Hemen görevimize gelelim. Şimdi polis molis gelir şimdi. Polise uğraşmıyorum. Mafyada uğraşıyoruz zaten.
Don't make yourself a crime statistic, tough guy.
Çık. Tamam. Evet, şimdi F'ye gidelim. Zaten yakınmış. Adamın da boşuna arabasını ettik.
Zajebała.
Okay, nema problema.
Evet.
Hi, Dimitri.
Hey, Dimitri, I took care of that thing for you.
Hey Dimitri, senin için onunla ilgilendim.
Very good.
Çok güzel.
I'm proud of you.
Seninle gurur duyuyorum.
Good.
Güzel.
Dimitri, thank you for taking care of that thing.
Dimitri, beni kolladığın için sağ ol.
No problem.
Önemli değil.
Dimitri, Dimitri, hey, meet my girl, Natasha.
Dimitri, hey benimkiyle tanışmanı istiyorum.
Oh, my pleasure.
To meet you.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Aman efendim.
Little delicious.
Peki lezzetli değil benim minik patatesim.
Mikhail.
Mikhail. Hey kardeşim ve Niko, güzel.
Hey, my brother Nico. Good. Sit down. Have a drink.
Otur.
Move up, ladies.
Bir içki al.
Move up.
Kaldırın kıçını.
Mikhail, we have something we need to talk about.
Aa Mikhail, konuşmamız gereken bir şeyler var.
Okay, you can have your Come on.
Tamam, sen Viera'yı al, ben
Help
Not that.
Katrin'i.
me deal.
Private.
Hadi ya, önemli bir şey değil. Öyle değil, özel.
Girls, can you give us a minute, huh?
Kızlar, bir dakika izin verir misiniz?
Please.
Okay.
Lütfen, tamam.
Get out of here.
Çık buradan.
Keep it warm.
Siz gidin.
I won't be too long.
Uzun sürmez.
So, what is it?
Şimdi. O ne?
We've got police trouble.
Polisle başımız belada.
The feds or someone are all over us.
Ya polisler ya başkaları mutlaka sürekli yakamızdalar.
Sergei told me that a friend of his in the courts told him they've been authorized to tap our phones and they know about the pot we stole.
Sergi dedi ki bir arkadaşın çaldığımız otları biliyorlar ve telefonlarımızı dinliyorlar.
Shit.
Hassiktir.
Who is the rat?
Hain kim?
It's no one. It's just the way they've been behaving.
Kimse değil. Sadece davranış şeklimiz.
Making too much noise. This was inevitable.
Çok gürültü yapıyor bu.
We're going to have to calm things right down for a while.
Kaçınılmaz. Şimdi biraz o da sakinleşsin.
Fucking guy, yeah.
Bu siktiğimin çocuğu biliyorum o ki o.
I know it is. I saw it in his eyes. You know? That guy.
O çocuk.
That guy who bought the coke.
Kokoyu satın alan adam.
But he didn't buy the pot.
That's Lenny. He's my cousin's boyfriend. It's not him. Yes, he's a moron. Yes, but he's okay.
I don't trust him.
What? I just told you.
He knows too much.
Oh.
You, kill him.
Sen öldür.
Are you sure?
Emin misin?
Sure?
Emin misin?
No, I'm not.
Hayır değilim.
Right now I'm wondering if it's him or you.
Şu an sen misin yoksa o mu diye merak etmeye başladım.
It could be you.
O sen olabilirsin.
Think for a second.
Bir an için düşün. Bu aylardır
This has been going on for months.
Think!
sürüyor. Düşünmek mi senin düşüncelerin sağ olsun.
Look where your thinking has got us.
Bak biz Güvenlikten sorumlu birinin iyi iş çıkardın, aferin Dimitri.
You were in charge Of security. Good job. Well done, Dimitri. You pathetic idiot.
Yani beş para etmez aptal.
You.
Sen bağlılığını ispatla.
Prove you're loyal. Go and kill the guy.
Git adamı öldür. Bakalım.
Don't question my loyalty.
Bağlılığımız ama.
Then don't question my orders. He lives on Guantanamo Avenue in Bohan.
O bahanada
Head up there and call me personally when you get there.
hadi yaylan. Vardığında beni cepten ara.
Mikhail, please don't do this.
Mikhail lütfen yapma. Bunu kapa çeneni.
Shut up. Shut the fuck up.
I'm begging you.
I said shut the fuck up.
Please don't do this!
Go. Why don't you listen?
You want to play games? This is not a game.
Hey, give me a break.
You have to play by the rules.
Stop. I said stop.
Evet. Şimdi Güney Bohana'daki caddeye gideceğiz. Hemen atlayalım arabamıza. Hızlıca gidiyoruz şimdi. Buradan dönelim.
Damn!
Evet, burada dikkat etmemiz lazım. Polisler devreye geziyor burada. Köprüde geçiş olduğu için.
Please, have you no dignity?
Bir saniye, köprü geçişi olduğu için hemen şuradan sıyrılalım. Ama sanki yanlış yere girdim gibi geliyor.
Have a nice day.
O yüzden hemen aslında oradan da varabilirdik de neyse. Döndük bir kere. Bekleyeceğiz burada acıyı, ne yapalım.
Paid in full. Thanks. Have a nice day.
Main info. Have a nice day. Main info.
Bekle. Tamam. Neyse. Sıkıntı yapmadı. Burada hep bir polisle başım belaya giriyor. O yüzden dedim şimdi polislerle uğraşmak istemiyorum. Evet, şimdi polis arıyor.
Mr. Faustin, do you want to call this off?
No, I never change my mind.
Hayır, hiçbir zaman fikir değiştirmedim.
I've heard he's at the Guantanamo Avenue station.
Guantanamo Caddesi'nin istasyonunda platforma git ve o kellesinin işini bitir.
Go to the platform and get rid of that rat. Shut up, Dimitri!
Kapa çeneni Dimitri, bir daha söylemeyeceğim.
For the last time!
Evet, şimdi buradan dönelim. Evet, cadde hemen şurası. <clears throat> Evet. Şimdi
Hey, Lenny, Mr.
Hey Lenny, Bay Faustin kellesi olduğunu düşünüyor.
Faustin thinks you're a rat.
Kendi için hiç riske atmıyor.
He ain't taking no risks. I'm into more shit than Mikhail can even imagine.
Mikhail'in tahmin edebileceğin kadar boka battım.
Why would I rat?
Neden dönek yapayım?
The decision has been made. My dad pays you to ice crazy bitches like this guy.
Karar verildi. Babam siz bu deli orospular bu adamı bekle bir saniye.
Hold on a second.
İstasyon platformlarının ismini işini bitir.
Can't find.
Don't move.
Don't you got a home to go to?
You shouldn't be fucking with my father!
I ain't hurt nobody. Use all sperm banks for aliens, a flock of sheep.
Kaçıyor.
Welcome to America, eh?
Arabayı da güzel yere park etmişim.
You and Faustin are about to be crazy! Fuck me!
İn lan aşağı. Bununla onu devireceğim abi. Onunla onu devireceğim.
Faustin's out of control!
Evet, devirdik. İn lan in. Bittin oğlum sen. Bittin.
Signing a death warrant, asshole! My car!
Aa, yanıyor adam.
Aa, polis patladı. Görev tamam.
This.
Oh, bitti sonunda be. Dimitri arıyor.
Niko, do you know what you have done?
I have followed Mr.
Ben sadece Bay Faust'un emirlerini yerine getirdim.
Faustin's orders, not much more.
The boy you killed was the son of Kenny Petrovich.
Öldürdüğün çok Kenny Petrovich'in oğluydu.
This is a very dangerous man.
Çok tehlikeli adamdır. Bunu hoş karşılamayacaktır.
He will not take kindly to this.
How was I to know?
You weren't. This is Mikhail's craziness.
Hayır, bu Mikhail'in deliliği.
I will speak to people and see what I can do.
Birkaç kişiyle görüşeyim. Yani şimdi polislerden kaçmam lazım.
Holy shit! I'm starting to get emotional.
¡Pero qué gamberro eres!
Dördüncü mesaj geldi.
I might die early, but I'll die pissed. I know, you're totally right.
Evet, helikopter var abi. Her yerde bir şeyler var. Helikoptere doğru gitmeyeceğim. Heh, tamam, kaybettiler beni. Güzel.
Show some respect.
Çık abi.
Stay calm or I'll kill you!
İşim var.
What? Your mama didn't feed you today?
Evet. Burada bitirelim arkadaşlar. Umarım video hoşuna gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.